Aldatmalardan sonra ilişkinin devam edip etmeyeceğini aldatmanın türü belirlemektedir. Burada aldatmanın 4 türünden bahsedebiliriz. Pasif, aktif, cinsel ve duygusal aldatma. Pasif aldatma genellikle kişilerin sosyal medyada birilerini beğenmesi, takip etmesi ya da hayal dünyasında hayali birini yaratması olarak adlandırılabilir. Aktif aldatmaya baktığımız zaman genellikle hem cinsel eylemler vardır hem duygusal eylemler işin içerisindedir ve genellikle en can yakıcı olanı budur ve hem kadınlar hem erkekler aktif aldatmayı genelde affetmezler. Cinsel aldatmaya baktığımız zamansa genelde sadece cinsel eylemlerin yapıldığı ama herhangi bir duygunun işin içerisine katılmadığı bir aldatma yöntemidir. Ve bu yüzden de bu aldatma türünü kadınlar affetse bile erkeklerin çok fazla affetmediğini görebiliyoruz. Duygusal aldatma ise genellikle herhangi bir cinselliğin yaşanmadığı, sadece kişilerin duygularını paylaştıkları, düşüncelerini paylaştıkları, yani birbirlerini anlamaya çalıştıkları bir aldatma türüdür. Genellikle kadınlar bu aldatma türünü tercih edebilmektedirler ve erkekler bu aldatma türünü de yine affetmemektedir.